Merhaba. Yıllar önce bir arkadaşımla konuşurken abi dedi, sosyal medyada hiçbir yeri bırakmamışsın. Her tarafta en önde homeopati denince sen çıkıyorsun. En eski olmanın belki faydası. Belki homeopati adına bir marka oldum. Naci, bu söylediklerimi sen iyi dinle bak. Öğrenmen lazım. Çünkü homeopatinin başka bir alanda kullanımı ile ilgili konuşacağım şimdi. Marketingte. Homeo marketing diyorum ben bu işe. Ne demek? Pazarlama ve tanıtım, reklam alanında homeopatiyi kullanmak. Müşteri günümüzün şirketleri için en önemli girdilerden biri. Müşterinin istekleri, müşterinin neleri talep ettiği ve nasıl talep ettiği. Bunları anlayabilmek için, müşteriyi anlayabilmek için homeopatiyi kullanmak çok önemli. Çünkü homeopatinin konstitüsyonel bulguları ya da verileri kişiye özel bize verdiği çıktılar marketing alanında bütün profesyonellere fayda sağlayabilir. Marketing her şirketin önemli bütçe ayırdığı bir şeyse müşteriyi tanıyıp daha gözünden anlayıp neyi istediğini, nasıl istediğini anlayıp ona göre hizmet vermek deskte çalışan arkadaşla ofiste çalışan arkadaş için de çok büyük fayda sağlayacaktır. Bu anlamda homeopatiyi kullanmak şirketleri bir adım öne geçirecektir. Ben bunu çok önemsiyorum ve bununla ilgili yayınlar da hazırlamaya çalışıyorum. Gelecekte göreceğiz. Belki birlikte eğitim yapacağız. Belki birlikte yaşayacağız. Ama homeo marketingi günlük iş hayatımıza entegre edeceğiz. Naci, sen de bunları gittiğin müşterilerle konuşurken kullanacaksın belki.